Merhaba arkadaşlar, İkizler kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, İkizler kanalına hoş geldiniz.
Şimdi sizinle çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Peki. Çöpleri şöyle bir tabağa atıyoruz. Yumurta bittiğinde size göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir şey yapıyoruz. Arkadaşım elini. Tamam, bir şey olmaz yani.
Arkadaşlar çöpleri, küçük çöplere dikkat edin yoksa
Yoksa yerseniz bazı şeyleri sıkışabilir. Yani sıkışabilir. Evet arkadaşlar, çok güzel. Ay, düştü.
İşte Merah'ın yaptığı gibi.
Evet. Arkadaşlar şimdi böyle arkadaşlar su koyduk.
Şimdi de tuzu koyduk.
Şimdi karıştırıyoruz.
Şimdi karıştırıyoruz.
Sarıya dikkat edin. Karıştırma hemen. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi yumurta.
Hadi.
Şimdi yumurtayı sadece kalplerin içine döküyoruz.
Hadi dök.
Korkuyorum.
Ben dökeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz buraya, biraz oraya. Oha. O kadarcık yeter oraya arkadaşlar. Şimdi biz şu kalbe dökelim. Yeterli mi?
Evet. Şimdi diğerine.
Şöyle onu dökelim.
Diğerini de ben dökeyim mi? Ver ver.
Al, iki tane de sen dök. Ya bu çok arkadaşlar baksanıza patlıyor. Yeter yeter. Tamam artık.
Biraz.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Şöyle bu da burasını dökelim.
Şurasını da kanka. Tamam. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kap modelinde yaptık biz. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Evet arkadaşlar.
Şimdi de karıştıracağız.
Evet. Şimdi onun arkasını döneceğiz. Şöyle burası.
Şöyle.
Evet.
Şimdi arkadaşlar onu döndüreceğiz.
Şöyle en önce şöyle alsın.
Hop.
Oo, çok güzel. Arkadaşlar şimdi diğerlerine.
Diğerini de yapalım.
Hepsini sen yapıyorsun.
Hayır.
Evet.
İki tane de sen.
Hayır.
Şimdi de şunu yapalım.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Mera yanıma gel.
İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar bunlar ikisi benimkiler zaten.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Şöyle evet arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle modelin. Şimdi altı pişecek. Piştikten sonra yumurtayı yiyeceğiz.
Tamam arkadaşlar, şimdi yaptık burasını.
Evet arkadaşlar şöyle şurasını çıkaralım.
Şimdi altısına bakalım. Altına bakalım.
Şimdi arkadaşlar onun kapatıyoruz ve şey koyuyoruz.
Şimdi arkadaşlar onu kapatıyoruz. Döküyoruz. Şöyle arkadaşlar alıyoruz.
Çok güzel oldu. Sen al onu. Şimdi ben bunu alayım.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar elim yandı. Arkadaşlar ve böyle hazır oldu tabağımız. Şimdi ona süs yapacağız. Şöyle biber var bizde. Onun üstüne biberler.
Arkadaşlar şimdi tabağımız hazır.
yumurta Şimdi inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah siz de yaparsınız. Bir videonuzu çekersiniz. Ha arkadaşlar like atmayı unutmayın.
10.000 like.
Görüşürüz.
اليوم هذا البيض أنا وأختي سويناه.
Bye.